Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Uzun bir aradan sonra, yani iki üç gündür falan V S atmıyorum. Pazar günü de V S'ye girmedik. Giremedik daha doğrusu. Bilgisayarlarda, daha doğrusu bilgisayarda problem vardı diğerinde. Zaten onu hala tamamlayamadık da. Yayın için bilgisayar açmaya çalışıyordum. O ne lan?
Blue team has scored for the first time.
O yüzden giremedim. Pazar günü bir iki üç tane attıydık. Ama maşallah. Maşallah. Şöyle ben kendimi bir ortalayayım da. Mesela ha öyle ki bu hafta biraz var. Belki bir akşamı komple V S yapabilirim. Yani saat yirmi bir otuzdan sonra. Ama tam bilmiyorum. Dediğim gibi tam bilmiyorum. Bakacağız. Zaten böyle bir şey olursa şeyden dillendiririm. YouTube'da topluluktan yazarım. Bakalım. Neler? Oğlum nasıl vuruyorsun? Öyle şeyler mi olur lan? Arkadaşlar ya bir de bu arada ah Kick'te yayınlara giriyoruz. Range oynuyoruz. Farklı oyunlar da oynayacağız. Zaten short atarken böyle ortaya bırakıyorum Kick bağlantımı. Oradan gelip kabul edebilirseniz. Aa! Yanlış tuşlara bastık hepsini ya. Gelip oradan izleyebilirsiniz. Makarası var. İşemeli sıçmalı hainler var. <laughs> Vuramadım la. Oğlum ben seni niye aldım lan? Şu, şu dolanmış. Dur lan, dolanmış, mouse dolanmış. Arkadaş bir oyun oynayacağız. <laughs> Her şey birbirine girdi. Şunu anahtarı da ver şuradan. Şu flash belleği de al şuraya. Hı, tamam. Lan Doruk. Oo, çok iyi kafaya getirdim ama. Ölmeyince ölmüyor. Allah belanı vermesin, çocuk vuruyor lan. Ne ne ne. Ana ninna ninna. Oğlum kafa mafa. Nafile baboş nafile. İşlemiyor. İşlenecek olsa da işlemiyor. Aa ben kulaklığımı takmamışım ya la. Yani kafamdaki kulaklık da. Şunu bir tam takayım da çocuğu duyayım. Çocuğu duymuyor. Vur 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 sinem. Vur vur selam ver sinem. Helal o helal o.
Kaçtı lan. Ben de içeri gelirim. Dibine geldim. Tümü de patlattı. Diğer kanalıma beklerim hepinizi. Diğer kanalım. Oo. Oo. Oğlum bu çocuk ping mi kullanıyor? Ben ilk vuruşta da zaten bir şey yaşamıştım. <laughs> Ping ne lan? V P N mi ne işte? Kaçamıyor da. Ah garibim ah. Loading. Bak bak bak. Işınlanıyor lan çocuk. Benim amacım hepinizi de atıp sizi belki bir gün bir video ünlü birine denk gelir. Oradan sizi görürler, alırlar espor şeysine. Ama böyle pinkli oynayanları anmazlar. Yani V P N açıp oyuna girersiniz. Bir tek beni yenersiniz oğlum. Adam seni espor...
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Allah. Hiç bu kadarını beklemiyordum ha. Cover me, cover, cover. Lan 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 lan. O manyağa bak. Bir tane yedi. Afiyet olsun kardeşim. <laughs> Nerede bekliyor lan o beni? Vur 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 Sinem. O ne oğlum? Çocuğu Çocuk bir orada bir burada. Hop buradayım. Hayır lan. E. E. Sen şimdi nane yemedin mi? Ben niye mouse'u? Çocuk çok seri geliyor ama amcanız burada bir yıkıcı bu çocuğa karşı oluyor. Baksana hep aynı yerde bekliyor. Ben buraları dolanıp durdum.
Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Oğlum Barış abi diyordu buradan buraya zıplamayı kaldırmışlar. Tamam. Aa! Allah cezanı vermeye ya. Bir şey deniyorduk oğlum onlara. Orada iki dakikada bir şey deniyorduk. Vur. Öyle. <laughs> Tek getiremiyorum. Bu da benim böyle bir huyum yani. Allah. Haydi oğlum. Kaçma. Reloading. Allah. Ben daha ne yapayım? Şimdi buradan gelir vurur beni. Gelecek şimdi, gelecek. Çocuk biraz daha vursun beni. Lan çocuğu burada bile kafaya aldık ya.
Blue team, you are in the lead.
yirmi. Hadi at bir iki tane daha. <gasps> Ölüyordum ella. Neredesin evladım? Vur şöyle, vur vur vur. Tamam şimdi. Devam ke. Fincanı ters yatırmış Mardinli Zeyno Zeyno. Bakalım bugün kim M yirmi dört oynayacak bizde? Şanslı kişimiz kim? Geliyorum çek. Ölmeye geliyorum hadi. Allah kaşlarım böyle. Neredesin yavrum ya? Bak solda solda. Doruk'cum gel burada beni yan bakayım aslanım. Allah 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 Allah. Nice nice nice. Nice spike. Alo. Dur, bağlanamadım. Alo. Dur neyse dön döneceğim döneceğim dur.
The red team doesn't have a lot of time left.
Sadece aşağı kaydırdım oğlum ya. Ben. Ah bak güzeldi. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bitti, geleyim mi? Bir tane daha vuracağım mı? Son vuruş güzel yaptı. Eleninna ola san Allah'ından bulasan ninna ninna. Oğlum. Bir range oynuyoruz ama akıllara zarar. Böyle bir şey yok. Doruk'cum gelir misin buraya bakayım? Aslan koçum benim. Doruk. Doruk'cum ellerine sağlık.
Ellerine sağlık abi, çok güzel oynadın.
Sen de çok güzel oynadın. Pingim vardı birazcık. Uçtun kaçtın, bir şeyler oldu ama olsun. Yarın saat on ikide eğer videoyu yapabilirsem inşallah.
Hı.
Yarın saat on ikide videon yayında olacak, tamam? YouTube'da ama.
Tamam abi. Sıkıntı değil.
Tamam, hadi kendine iyi bak.
YouTube'da mı?
YouTube'da YouTube'da. Kike çok sonra düşüyor video.
YouTube'da mı? TikTok'ta mı?
Aynen, ben YouTube'a atıyorum videoları. Sen...
Abi YouTube'da kanalının ismi ne?
Aykut amcanız. Birazdan da Kick'te yayın açıyorum, tamam?
Tamam abi.
Hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Tamam hadi sana da görüşürüz abi.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay.